Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bir, bir, bir tane okuldan arkadaşım dedi ki sen F C yirmi dört oyna dedi. Ben de F C yirmi dört oynuyorum arkadaşlar. Yani FIFA sayılır arkadaşlar. Ve Cumhuriyet zaten FIFA sayılıyor. Evet, şimdi ödüllerimizi alalım. Bayağı gündür oynamıyorum. Şimdi bir milyon tane ödül var. Evet. Brezilya. Real Madrid. Ne yaptık lan? Ya dur bir. Kulüp. Arkadaşlar kulübüm fazla iyi değil. Çok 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 iyi zannetmişsinizdir. Ama çok iyi değil yani. Kulüp. Koyalım hemen. Ne alaka lan? Yok. Bir şey olmaz. Orada. Evet. Ben Di Maria'yı oynatacağım. Evet arkadaşlar. Şarkıyı Yok. Arkadaşlar bir maç yapalım.
Arkadaşlar şimdi oyna. Bulundu mu rakip kardeş? Ronaldo dört. Bu benim takımın adı da Ahmet Emin Altay. Ben ne sandım biliyor musun? Ben ke- kendi oyundaki ismimi zannettim. Kendi oyundaki ismimi Ahmet Emin Altay yaptım. Bak bu benim takımım. Bu da ben yenildim. Santra. Ara. Ver bakayım. Şöyle. İleri. Ya. Arkadaşlar şu anda F C yirmi dört oynuyoruz. Aldık. Ver. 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 Allah. Koş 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 koş. Adama koş, adama koş. Aldım. Alamadım. Yiyeceğiz, yiyeceğiz. Evet. İndir kafayı. Şöyle. Bir pas. Allah. Koş. Allah. Hadi. Evet. Pas verdi. Okey. Ya nereye atıyorsun oğlum? O topu bana vereceğim. O topu bana vereceğim. İşte böyle adam olacağım. O topu bana vereceğim. Ben de golümü yapacağım. Hay senin dedim oraya ya. Ne yapıyorsun lan? Adam adam. Adama dal. Adama dal. Adama dal. Adama dal. Kay. Adama dalsana oğlum. La yiyeceğiz. Tut. Topu bırakma. Topa vur.
İlk yarı bitti. sıfır sıfır. Ya bir kere hata çıktık, onu da atamadım ya. Abicim bu oynamayı bilmiyor bu arada. Tamam. Evet. Saldır! La! Oh! Yes! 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 Yeah! Kaybettim topu. Evet. Top bende kardeşim. Top bende değil mi? Ya ne alaka ya? Ya ne alaka abicim ya? Aa, almamız lazım o topu. Almamız lazım. Arkadaşlar. Lan. Saldır. Aldım. Saldır. Saldır, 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 saldır. Saldır, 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 saldır. Lan oğlum. Saldırdım. Yes ve taç, ta, taç bizde. Taç bizde. Bunda da hile yapmadınız yani. İyi tamam, hadi bir maç daha.
Kim la? Bu arada benimki d- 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 daha güçlü ondan. Hadi. Hadi lan. Maç başlıyor. Benim takımım böyle. Adamın takımına bakalım. Ya, ye, yenerim ya, sıkıntı yok. Yendim yendim, sıkıntı yok. Yani kesinlikle yendim. Yenmesem olmaz. Top çek. Gol! Joao Felix! Joao Felix! Yes be! Attık golü. Bak bak. Zombalak müthiş gol. Çalımlara gel be. Bak bak. Yok. Göstermediler ya. Gösterseler. Alırım o topu. Alır. Alırım o topu. Ver onu. Joao Felix, Joao Felix, Joao Felix, Joao Felix. Al o topu. Alsana. Al. Lan alsana. Ne oluyor lan? Ya. Ş şikeciler ya. Şike var bu maçta. Şike var bu maçta. Ben bilmem abi, bu, bu maçta şike var. Aa! İşte böyle dışarı atarsın. Hı! Pas. Pas.
Abi atak bitmedi. Lan atak bitmedi, atak. Ayaksız. Abi. Abi bu ne? O oyunu durdurmak istiyorum ben. bir sıfır. Yes. Arkadaşlar ve videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Haydi görüşürüz. Bye bye.